Gülümse İzmit, gülümse.
Harikasınız ya. İzmit'te gerçekten sanata, müziğe, tiyatroya, resme, sanatsal etkinliklere ihtiyacı olan bir kent. İnsanlarımız kentimizin her yerinde sanatsal faaliyetler, etkinlikler görmek istiyor ve bunda da çok ama çok haklılar. Kente ruh katmak, insanın hayatına dokunmak, hele de gençlerin ve çocukların hayatına dokunmak, onların geleceğine ufacık da olsa etki yaratabilecek hizmetleri ortaya koymak için bütün ekip arkadaşlarımla beraber gerçekten çok emek vererek ciddi bir çaba içerisindeyiz. Şehit Alper Al Ortaokulu Müdürümüz sevgili İsmail Ünlü ve yönetimi bizden bir müzik sınıfı istemişti. Fen İşleri Müdürlüğümüz de hemen harekete geçti ve sadece 2 ay içerisinde ellerinden gelen en iyisini yaparak okulumuza bir müzik sınıfı hazırlandı. Çocuklarımızın sanat eğitimi alanındaki kalitesinin artmasını istiyoruz. İzmit'ten çok kıymetli sanatçılar yetişsin, İzmit'in adını her yerde söylesin istiyoruz. Okullarımızın bize ihtiyaçları olmaları halinde de emirlerindeyiz. Bu okulumuzda olduğu gibi diğer okullarımıza ve değerli çocuklarımıza hizmeti bir borç biliriz. Bunu da buradan ifade etmek istiyorum. Müzik sınıfımız hayırlı ve uğurlu olsun. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Gülümse İzmit, gülümse.